Soru sormak sorumluluk gerektirir demişler. Sualle mesul aynı kökten gelir zaten. Sail Arapçada soran kişi, mesul soru sorulan kişi manasına gelir. İnsan soru sorarak mesuliyet yüklenmiş olur aslında. Soru sormak insani bir faaliyettir. Eğitmek, öğrenmek, hayata dair meseleleri öğrenmek için sormak gerçekten gerekli bir şeydir. Hatta şöyle söylenmiştir. Sual kuyudan su çıkarmak için kuyuya sarkıtılan bakraç gibidir. Sorudan maksat öğrenmek, eğitmek, hayata dair bir şeyler elde etmek, harekete geçmek ya da harekete geçirmek, hayırlı işlere yönelmek için sorulur. Ayrıca ilmin afetleri arasında sayılmıştır sormamak, öğrenmemek. Bu manada bir Müslüman soru sorarken sorunun mesuliyet getireceğini de bilir, ona göre soru sorar. Alelade sorulardan kaçınır. Felsefede de soru sormak cevap vermekten daha öncedir. Netice itibariyle soru sormak sorumluluk getirir.